Oldu.
Sizin elinizden çıkan her şey güzel olur. Lakin Abid Efendi yine düşüp yırtacaktır pantolonunu.
Olsun. Yine dikerim ben.
Bütün evlatlarım güzel günler gördüler. Lakin Abid Efendi sarayda doğdu, sürgünde büyüyor. Kendim için değil, evladım için üzülüyorum. İsterseniz gidebilirsiniz sultanım. Böyle yokluk içinde yaşamanıza gönlüm el vermiyor.
Yoklukta hikmet vardır hünkârım. Ben sizin yanınızda mutluyum.
Mektup mu var evladım? Kimden?
Naime Sultan'dan.
Ah güzel kızım.
Evvela biz okuyacağız.
Evladım, müsaade ederseniz zarfı ben açayım. Memleket havası uçup gitmeden içime çekeyim. Sağ olunuz. Canım babam, kıymetlim, nur yüzlüm. Seni o kadar özledim ki kelimeler anlatmaya kifayetsiz kalır. Senin de bizleri çok özlediğini, bizim için endişelendiğini biliyorum.
Ama sakın merak etme. Hepimiz çok iyiyiz. Günlerim kitap okuyarak, dostlarla sohbet ederek geçiyor. Gelen gidenim hiç eksik olmuyor babacığım.
Arada bir Pera'ya inip geziyorum senin yerine de. Buralara da bize olduğun gibi hasretsin biliyorum. Memleketin her karışının sana selamı var babacığım. Bu topraklara verdiğin hizmet unutulmadı, unutulmayacak. Her ne olursa olsun evlatların seni her daim saygıyla anacak. Ablam Zekiye ile sık sık bir araya gelip eski günlerimizi yad ediyoruz. Ama sanma ki dertleniyoruz. Aksine yüzümüz hep gülüyor babacığım. Sen hep derdin ya, birbirinize sahip çıkın, kardeşten öte can yoldaşı olun diye. Biz de öyleyiz. Hasretinden öte hiçbir sıkıntımız yok canım babam.
Bizi düşünüp de üzülme sakın. Kavuşmak ümidiyle ellerini hasretle öperim babacığım. Kızın Naime. Evlatlarıma hasret kaldım. Memleketime hasret kaldım. Havasına, suyuna, bir türküsüne hasret kaldım.
Ela gözlüm ben bu elden gidersem, ela gözlüm ben bu elden gidersem, zülfü perişanım kal melul melul, kal melul melul. Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşını sil melul melul.